Çocuklar diksin.
Evet, çocuklar diksin.
Ya istiyor, var mı dikmek isteyen?
Dikmek isteyen var mı çocuk? Ama dikkat edin, burası biraz...
Alın, al sayıda.
Oğlumuzun anısını, hatırasını yaşatmak adına e, büyüklerimizin de vermiş olduğu fikirle koruya niyet ettik biz aslında. Amacımız bin fidandan bir koru oluşturmaktı. E, ama oğlumun sevenleri ve dostlarımız sayesinde beş bin fidanla orman nasip oldu. Bugün de Altınordu e, Rota Koleji ve yine sevenleri, kuzenleri, akrabalarımızla fidan dikimi için buradayız. E, bir nebze olsun içimiz daha huzurlu şu anda.
Yanımızda olan herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hepinize, herkese çok teşekkür ederim. O bir melekti. O dünyanın en güzel bir çocuğuydu.